Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ulan o nasıl chat lan, bir sakin olun, durun, tamam sakin olun.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Hocam bugün takipçilerimizin kurduğu kadroyla maç yapıyoruz. bin kişi kadromuzu kuruyor ve bu kadroyla maç yapıyoruz. Kaybedersek de epic siliyoruz. Oynayacağımız kadroyu takipçilerimiz seçiyor. Kaç tane epic sileceğimizi de takipçilerimiz seçiyor.
En zor kararları en güçlü iradeler verir.
Ekip de var burada. Bakalım nasıl bir kadro kuracağız. Tolga, Arda, Azim, Berke. Herkes var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Beyler, takipçilerimizin futbol bilgisine güveniyor muyuz?
Hayır.
Yok.
Yazıklar olsun. Size yazıklar olsun. Sizi bu halk var etti. Berkeciğim.
İzledi sadece.
Berke'nin sesi biraz kısık geliyor arkadaşlar. Sanırım ahlaksız şeyler izliyor.
Berke Bey.
Ber- Berke derin düşüncelere dalmış gibi.
Sıkıntılı.
Beyler sıfırdan başlıyoruz. on bir tane as, üç tane yedek. Siz istediğiniz kaleciyi seçiyorsunuz. Ekip siz de bakın en çok hangisi istenmiş. Ona göre hangi kaleci isteniyor? Bir kadro kuralım bakalım. Chat'in kurduğu kadro nasıl? Troll de kurabilirsiniz. Hiç problem değil. Beni patlatabilirsiniz yani. Size kalmış. Ekip siz de bakın bakayım bu chat neler istiyor.
Bakalım abi.
Hocam Casillas, Kaan, De Gea.
Bu arada Casillas bayağı önde gidiyor ha.
Ben ben gıcık oluyorum diye Casillas diyorsunuz değil mi? Ahlaksızlar.
Maç.
Oğlum Uğurcan'ı çok yazıyorlar.
Siz var ya.
Ne oluyor ya? Ben yazıyormuşum sadece.
<laughs>
Abi, abi Casillas'ı koy sen.
Ya var ya, nefret ediyorum ya bu adamdan. Siz gerçekten utanmaz insanlarsınız chat. Harika başladınız.
Uyum seviyesi.
İyi ki varsınız beyler. Gerçekten çok iyisiniz ya.
Bravo.
Tek de patlattılar. Beyler sağ stoper seç. Hızlıca sağ stoper gelsin. Tolga senin tercihin ne olurdu sağ stoperde?
Bir aşağı inebilir miyim abi?
Niye iniyorsun?
Bastoni mi gördüm? Bastoni, Bastoni.
Tövbe estağfurullah.
Abi ben...
Chat ne diyor? Chat, chat'e dikkat. Cannavaro çok beyler.
Cannavaro'cular var.
Bayağı Cannavaro var.
Çok Cannavaro aldı.
Aynen.
Aldı. Adam.
Ya şuraya bir Cannavaro'nun yanına bir Abdülkerim falan.
adam, adam, Beyler sol stoper chatim, sana güveniyorum. Sen kaliteli bir chatsin. Bakalım sol stopere kim istiyorsunuz? Chat insaflı biraz beyler.
Abi Puyol var.
E, Apo bence.
Oğlum Puyol niye çok var lan?
Puyol var ha.
Abdülkerim var, Puyol.
Oo.
Abdülkerim'le Puyol yarışıyor şu an. Abdülkerim'in gözü yaşlı.
Kapışmaya bak.
Yarışa bak. Apo mu Puyol mu?
Apo.
Tolga, Tolga'dan Pepe falan.
Azim sence hangisi aldı?
Abi bence Puyol aldı.
Puyol ya. Puyol net Puyol aldı. Vallahi billahi. Helal. Peki. Hocam sol beke geldik. Chat sağlam bir sol bek seç bakalım böyle tatlı erkeksi bir sol bek seç. Arda senin tercihin ne olurdu?
Abi benim burada tercihim şu Carlos olurdu. Senin ataklarını falan iyi kurman için.
Hmm.
Ferdi var şu an.
Mükemmel bir sol bektir kendisi.
Chat şu an beni ağlatıyor.
Biliyorsundur sen de.
Ferdi Ferdi.
Ferdi.
Ferdi. Ferdi.
Chat ayıp değil mi ya? Hepiniz Ferdi yazmışsınız. Tolga chat'i galayana getiriyorsun sen var ya.
Nasıl yani abi?
İçimizdeki hain.
Ben bir şey yapmadım ki.
<laughs>
Ben okuyorum yorumları. Hepsi Ferdi yazmış.
Susuyorsun orada, hiç konuşmuyorsun, chat'e yazıyorsun. Utanmaz adam. Sağ bek tercihi babacım. Zeki adamlar Wan-Bissaka ya da Thuram'dır. Ben öyle yorumluyorum.
Ben Saça'yı seçerim.
Ta ki oradaki Galatasaraylı'yı görene kadar. <laughs>
Saça, saça.
Hayır baba ya.
Abi sanki boya önde gibi.
Abi saç afer. Abi.
Saça önde gidiyor abi.
Abi saçı aldı. Saçı aldı.
Arkadaşlar boya yazıp durmayın lütfen, başka bir şey. Şaka.
Lütfen.
Kendi de boya yazıyor. Allah cezanızı vermesin. <laughs> İğrençsiniz. Defansif orta saha tercihinizi en azından kaliteli yaparsınız diye yorumluyorum chatim. Sizleri çok seviyorum.
Tabii.
Berat Özdemir.
Aa. <laughs> Arkadaşlar Rodri çok iyiymiş. Utanmazlık yapmayın.
Oğlum bu adamı nasıl görmüyorsunuz lan?
Oo. Abi Vieira, Rodri çok var. Kim var be?
Evet.
Rodri abi. Rodri.
Şu an Rodri,
Rodri değil mi?
Hı hı.
Rodri.
Rodri.
Rodri önde gidiyor sanki biraz.
Rodri önde.
Siz adamsınız. En azından eli yüzü düzgün bunun ya. Beyler göbek oyuncusu Türklerden gittiğinizi biliyorum. Bir Türk fırka, fır, şeyi fırsatı. Hadi C C C.
Hadi beyler.
Türküz değil mi? Haydi güzel.
Evet abi.
Haydi haydi. Oğlum Gedson yazıyor bir ağzına vururum ha.
<laughs>
Abi Gedson yazıyorlar. Tolga sen mi
Abi Hakan bayağı var, Hakan
Hakan da var.
Gedson dedirdin onlara?
var.
Ben Hakan yazdım. Ben Hakan yazdım hocam.
Hakan baksana dolmuş Hakan.
Ben Sara yazdım.
Hangisi
Abi
Ben Gedson yazdım.
aldı şu an?
Hakan Gedson kapışıyor. Hakan'la Gedson kapışıyor. Anlamıyorum ki.
<laughs>
Gedson'dan sonra Hakan.
Sara da geldi araya.
Abi Gedson bir tık önde. Al
Gedson mu?
Abi Gedson koydu gibi.
abi, al sen Gedson, al Gedson'u.
Gedson'dan gidelim abi biz.
Süper Lig kadrosu kurduk.
<laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Devam.
Hocam ofansif orta saha bölgesine şöyle geldik. İnsan olan insandır arkadaşlar. Lütfen düzgün şeyler yazın.
Yani bunu yazalım.
Bence de.
Hocam biri Sara yazmış. Arda.
Abi Arda var.
Arda dolu.
Tolga çete yön verme. Tolga.
Abi Arda. <laughs>
Abi siz ayıp şeyler yapıyorsunuz.
İkinci O S'yi.
Sağlam kadro oldu bu arada.
Solo O S'yi seç. Solo O S'yi seç.
Bak elimi sürmüyorum, izle şimdi, çekmeyin anladı hemen.
Ya burada kim var ki beni trolleyeceğin?
Üf, o ne? Messi. Kimse yok şu an. Bir tane gördüm de abi isim vermeyeyim sonra chat onu yazar.
Zi-
Messi, Bellingham.
Ziyech. Ziyech ne alaka? Ziyech var.
Ziyech de var
Abi
Oğlum niye
chatte.
Ziyech var bayağı.
Ziyech var?
Ziye nerede?
Bayağı Ziyech var.
Niye? Ziyech'i nereden gördün bunu?
Yok. Şu an döndü. Neymar'a döndüler. Şu an Neymar Messi
Abi aşağıda Ziyech var. Orada Ziyech var.
Şeyin üstünde.
Yok ki.
Ziyechçiler abi.
Yok ki.
Var, var abi.
Yok oğlum siz salak mısınız?
<laughs>
Nunes yazan var. Ziye, Messi,
Abi
Abi sağ.
Ziye ile Messi kapışıyor. Kaliteye bak.
Abi
Geziyi aldı.
Ziyech mi?
Ziyech aldı ya.
Ziyech aldı abi.
Harikasınız lan. İnanılmazsınız chat. Hadi size hayranım. Gerçekten inanılmazsınız ya. Beyler iki santrfor tercihimiz var.
Aha.
Hayır.
Söylemeyiz.
Hayır. Dur.
Hadi.
Ben yazmayayım bari. <laughs>
Dur. Bir saniye.
<laughs>
<laughs> Hayır. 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 Hayır.
Abi.
Hayır abi.
Söylenmedi. <laughs>
Abi bugün içeri alınmış.
Onun şerefine mi?
Evet.
Ya oğlum ya şunu. Diğer santrfor seçin. Lanet olsun kadroya bak ya. Allah'ım bana bir şeyler oluyor ya. Oğlum Türkiye kadro. Yaktınız beni beyler. Tolga elin kırılmasın tamam mı? Ronaldo sevsin seni.
<laughs>
Ne yaptım ben ya?
Hızlı forvet seviyorum diye Ronaldo Icardi oynattın. Kol-, de-, koltuk değnekleriyle oynayacak bu ikisi.
Osimhen var.
Bir hapisten gelecek.
Ronaldo çok ya.
Ronaldo abi, Ronaldo.
Ronaldo evet.
Çetin bu Ronaldo sevgisi yüzünden ağlayacağım ya. Adamsın adamsın.
Bonus alacağım abi.
Beyler iki
Oo.
Evet.
santrfor, bir tane de ofa, iki tane de ofans orta saha istiyorum. dört tane yedek. üç mü dört mü alak?
üç alak abi bence.
dört.
Dört alak ya abi.
Chat, chat buna da söyle, üç mü dört mü? Ne diyorsun chat? Yedek kaç?
dört, dört, altı.
dört.
dört ya. Herkes dört.
dört yedek
dört
Dört çok gördük
tamam.
abi, dört.
evet. Dört.
iki santrfor yedeğe salın bana o zaman. Bir tanesini söyleyin. Ya da en çok isteyen ikisini seçiyoruz beyler.
Daha cıvıtamazlar abi, hepsi güzel oyuncular. Immobile yazmış bir.
<laughs>
<laughs>
Benzema demiş biri.
Eto var
Osimhen de var.
Vurun onu, engelleyin.
abi, Eto. Eto.
Yavaş biri olsun yazmışlar ya, siz ahlaksınız.
Remzi abi bir Eto.
Eto çok, Eto çok. Tamam, bir Eto aldım.
Aynen bir Eto.
Bir tane daha ver.
Osimhen.
O ve Osimhen.
Osi. Osi abi Osi.
Osimhen mi?
<laughs> Osimhen
Evet.
Bende
Bak
yazıyorlar abi.
Osimhen yok.
kafası gözüküyor ama oradan.
Şu mu?
Aa, var orada. <laughs>
Evet.
İki tane ofansif orta saha alacağım arkadaşlar. Bakın gizli forvetleri de göstereyim. Buradan da seçmek isterseniz. Bak bunlar gizli forvetler. Bunlar da ofansif orta sahalar. İki de orta saha verin bana. Defolup gideyim ondan sonra. Sensin Talisca. Bellingham, Sara, Silva. Çok karışık gidiyor şu an ha.
Abi Sara var. Sara.
Sara'yı boş ver. Çok Galatasaraylı oldu. Mertens, Ribery. Oğlum ne kadar Galatasaray.
Neymar var.
De, Diba, De Bruyne var. Messi. Messi biri Messi olmalı mı? Ne diyorsunuz?
Abi Messi, Messi.
Ekip, ekip.
Olmalı gibi abi.
Olmalı olmalı.
Diğeri ne?
Diğerine bakalım abi.
Peki Sarı biliyorum da.
Arkadaşlar bir tane daha.
De Bruyne'ü biraz görüyorum. Ya Sa- Sara istiyorsunuz.
Gullit var abi sanki.
Sara'yı seçmememin tek sebebi yeminim olsun çok Galatasaraylı oldu diye. Lanet olsun tamam ya, gene Sara da çok Galatasaraylı oldu diye ben Sara'yı oynatmak istemiyorum. Yani bu ne Galatasaray takımı gibi. Sara
Evet Sara çok.
Abi bir De Bruyne Neymar var.
şu an abi herkes Sara istiyor. Tamam neyse, iki Fenerli var, bir Galatasaraylı var, Beşiktaş'tan bir var, iki Galatasaraylı var, üç dört Galatasaray.
Remzi abi.
Anan anan.
Ya Remzi abi.
He.
iki bin yirmi beş Galatasaray kadrosu işte.
Hemen hemen böyle oynamalar mı olur diyorsun?
Çıkardık. Ya, aynen aynen. <laughs>
<laughs> Peki. O zaman kaç tane epic sileceğimi de chat karar versin mi?
Ronaldo ayrı yapmış.
Hadi bakalım.
Kes, kesenin
Ben bir şey yazmayayım, küfür yersin.
Bir var mı abi?
ağzını çok açma abi.
Hiç yani on on beş falan.
Hadi beyler.
Kazanamazsam kaç epic sileyim beyler? on bir ne yaprağım?
yirmi.
Beyler bir ile dört arasında bir sayı söyler misiniz?
Heh.
üç, üç çok var. üç. bir ile dört arası. on bir yazmış.
Abi hep beş.
üç de bağdaşır gibime geliyor bence.
Bu
Diyor.
üç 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 üç.
üç, üç, üç.
üç ile dört yarışıyor.
Şu an dört öne geçti şu an.
dört biraz daha baskın gibi. dört, aynen dört öne geçti.
Dört öne geçti abi.
dört şu an farkı koydu.
Abi.
Oho.
Seçimi kazandı.
Evet Remzi abi.
Öndeyiz arkadaşlar.
Abi sen kazanırsın ya.
Hocam o zaman bu kadroyla maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Ve hocam maçımıza geldik. Takipçim dedi ki abi bir de bunu klasmanda oyna dedi. Çünkü ben ilk on sekiz K'dayım. Gelen rakip de çok erkek bir rakip olsun dedi. Direkt sana girsin dediler takipçilerim. Çünkü beni o kadar severler. Ve klasman maçına geldik hocam. Rakibimiz güçlü biri olacak, nasıl biri olacak bilmiyorum. Ama kaybederse, kaybedersek mi kazanamazsak mı? Ekip.
Kaybedersek.
Aa, to- Tolga senin fikrin?
Kaybedersek.
Alo. Tolga otuz beş neyse. Hocam kaybedersek aynen kaybedersek dört tane epic siliyoruz. İşimiz çok zor. Ve rakibimiz geldi hocam. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Böyle güçlü bir şey gelsin lan. Beyler ha on iki K Arap, memnun musunuz? Ne belirsiz, tam bizi iteleyecek bir adam. Hocam Arda Güler aşağı bakıyor.
Kastırma garantili.
Aga be, Arda baba aşağı bakıyor ya. Çok üzdü. Neyse ilk yer oynasın, ne yapayım?
O zaman
Oyna. Aha. Cencek cencek erkek erkek erkek.
Haydi bakalım.
Geldi. Kadronun güzelliğini gördün mü? İşimiz çok zor arkadaşlar. İlk on iki K'da dünya sıralamasındaki bir rakip. Aşağı bakan Arda Güler. Bekler Sacha Boey, Ferdi Kadıoğlu. <laughs> Maçımıza başlıyoruz hocam. Ronaldo, o, Icardi ikisi de şey hantal. İşimiz zor, bakacağız. Şimdi Van Dijk'la geldik. Beklere defansif verebilirdim aslında da biraz böyle oynayak ya. Bu ayı almışken bir de ofansif şeyler yaşayabiliriz. Hocam Gareth Bale koşuyor. Saç lan, gördün mü? Ay mı? Arap lobis hakemi de aldı mı? Aldı. Eyvallah kral. Şimdi güzel orta gol getirebilir baba. Ben şöyle Arda'yı şuraya çekeyim de ne olur olmaz. O ne yaptı? O ne denedi? Oyuncular pozisyon değiştirin dedi. Bir şeyler dedi ama. Hocam bu ey oyna. Hakim Ziyech şöyle gördü baba. Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Icardi'ye. Oo. Tchouaméni. Tamam, sakiniz. Abi Gareth Bale tehlikeli. Ortam ortada açıyor ya. İşimiz zor. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Hocam Gedson, Icardi. Şimdi Hakim Ziyech'le bindiriyoruz. Gel abi gel. İşimiz çok zor. Kaçırmamamız lazım bazı şeyleri. Hakim Ziyech, onu da geç. Onu da geç baba be. Ah be. Bu yolu alır baba. Çift yok edici artı ofansif bir bek. Casillas abi istemiyorum. Bu Casillas almak istemiyorum. Chat bunu zorla aldırtıyor bana. Her challenge'da, her challenge'da. Bundan sonra kalecimi ben seçeceğim. Bundan sonrasını onlar seçsin.
Olmaz.
Baba Hakim Ziyech olmadı. Şimdi Van Dijk. Gel Gareth Bale. Cannavaro. Şimdi gördüm baba Icardi'ye. Icardi, Ronaldo, Hakim Ziyech'e doğru olmadı Ben White. Bizden biri gelir mi? Bizden biri gel. Gedsoncu.
Hayatım neredesin? Baba boy. Hop bıraktı Cannavaro'ya. Cannavaro'dan Rodri'ye. Haydi beyler toparlarız. Sıkıntı yok. Icardi, Ronaldo bıraktı Arda Güler'e doğru. Ah be. Şimdi hocam Rodri indirdi Gedson'a. Gedson bıraktı baba Hakim Ziyech'e. Hakim Ziyech, Icardi. Of. Oğlum defansı güçlü. Icardi yavaş. Gedson. Vurmak istedim. Vurmak istedim, bir şey yok. Bizde bizde bizde. Cannavaro. İndik aşağı hocam boy. Tamam bir şey yok. Haydi hocam Cannavaro. Bıraktı, aldık hocam. Aha. Gedson yapma. Rodri. Vurdun ha. Topa da vur. Adama vurduk da topa vurmadık. Ama adam çok rahat orta açıyor burada. Gert Bey'le bir taktik yapmış. Gert Bey sürekli aşağı doğru kaçıyor. Zekice bir taktik. Bizim orada hocam Boya'yı defansife çekmemiz lazım olabilir ha. Gerçi bir sıfır yeniliyoruz. Daha ne zaman lazım olacaksa. Hakim Ziyech'ten Icardi'ye. Mauro Icardi geldi. Şöyle Ronaldo'yu gördü. Yapma Ronaldo. Topa gitseneydin baba. Topa gitseneydin. Niye topu bırakıp koştun? Haydi çocuklar. De haydi. Bir şey yok, bir şey yok. Puyol hocam. Hakim Ziyech. Bıraktı hocam Gedson'a. Gedson. Ronaldo. Ronaldo yapma. Hocam dakika kırk beşte değişiklik olabilir. Ronaldo lobisi biraz peste çöktü gibi. Icardi Ronaldo ikisiyle biraz yıpranıyor gibiyim. İleri hatta derken Gedson da çok da kayıp yapıyor. Ay bir şey yok, tamam. Sıkıntı yok bizde. Beyler takımı biraz hücuma alıyorum çünkü bizim çocuklar biraz problemli. Yani yazlık kimi karısından ayrıldı, kimine bir şeyler oldu. Kimi futbola küstü, kimi hayata. O yüzden bizim çocuklar biraz toparlamam lazım. Biraz daha ofansif oynarsak en azından takımı bir tık çözebiliriz. Gedson bıraktı Ronaldo'ya. Abi Gedson da kötü. Paslar geçmiyor. Gerçi yanındaki Türkler arttıkça bunların moralleri artıyor. Bu da mantıksız bir şey zaten. Dünyanın en saçma şeyi. İyiydik lan. Çok güzel oynadık da. Skor yok. İleri hatta ölüyüz. Osimhen. Gel kardeşim. Eto sen de gel. Kara. Gel kardeş. Messi gel. Bireysel talimatlar. Hocam hücumda defansif vereceğim bekime. Hocam bu tarafı çok zorlanıyor. Sen defansta kal. Sonra hücumda ofansif kime verebilirim burada? Gedson biraz daha ofansif oynayabilir. Gedson'da şey var mı? Def şey ofansif orta saha.
Var olması lazım.
Oynuyor. Tamam o zaman bireysel talimatlarda ofansif vermeme gerek yok.
Evet.
Kapat. Sıkıntı yok. Çocuklar size güveniyorum. Hocam şimdi inandık güvendik geliyoruz. Gedson Tchouaméni. Bıraktı hocam. Sara. Ah be yapma. Rodri bıraktı Gedson'a. Gedson'a hocam Sara'ya. Sara'dan Eto'ya. Eto. Gedson Fernandez'e. Gedson. Eto. Ah be. Eto biraz daha düzgün oynayabilirsin hayatım. Ferdi. Şöyle Ben White hocam. Şuradan oynayacak. Tamam Carlos Puyol. Oyna Ferdi. Kasma lan. Kasma lan. Kasma lan.
Haydi haydi bir şey yok, bir şey yok. Hayır. He, kucağına geliyor, tutuyor. Uzağa at lan. Al, geri adam atacaksan tutma. Direkt geç şerefinde. Ahlaksız. Çok güzel be Ferdi. Adama çarptırdık. Sonra geri adama verdik. Taktik çok iyiydi. Çok zekiceydi. Hocam Ferdi. Bıraktı Gedson'a. Gedson hocam Sara'ya. Gabriel Sara. Şurada gördü hocam Eto'yu. Eto gidemiyor. Gabriel Sara gel kardeş. Oyna. Haydi boy. Bıraktı baba Gabriel Sara'ya. Sara, Rodri. Bıraktı Gabriel Sara'ya. Sara oyna be. Oyna be. Messi'den yana oynamamız daha mantıklı olabilir. Sıkıntılı oldu bu. Abi eşek misin sen? Bu ey tabii Bayern Münih'te oynayamazsın bu zekayla. Çıkacak topu aldın. Salak gibi dışarı attın. Aa. Top zaten çıkıyordu. Kaleci ben ileri aldım, geri aldım geri. Haydi oyna. Gedson. Bıraktı Eto'ya. Eto'dan Messi'ye. Messi. Bıraktı hocam Osimhen'e. Osimhen. Eto. Osimhen gidiyor. Victor Osimhen. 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 Eto. Yapmayın şunu. Orada da kastın ya oyun. Senin ben sülaleni. Ama bizimkiler de boş kaleye atamadı. Lan ne pozisyondu be. Oyna. Sara. Gabriel Sara. Sara. Gabriel Sara. Bir bir yaptı. Şapkadan tavşan çıkardı. Olması gerektiği yerde Gabriel Sara. Harika. Çok iyiyiz beyler. Hadi. Biz yeneriz de. Vallahi yeneriz bunu. Ne olur biraz takım oyunu. Messi. Messi Osimhen'e. Osimhen bıraktı. Hata. Biliyordum o hatanın geleceğini. Biraz acele davrandım. Benim hatam. Haydi çocuklar. Galibiyet. Haydi. Klasmanda Türkiye kadrosuyla Gedson'la vur. Geliyorum. Vallahi yenerim. Vallahi bir yeneceğim. Dur dur. Durdurma lan gel. Baba iyiyiz böyle de. Sara burada oynasın. Messi ile vuracağım. Şey yok tamam. Desel talimat. Hücumda çakılı kal. Osimhen seni, sana ileride ihtiyacım var. Geriye gelme kardeş. Hocam şöyle geldi Geto. Eto indir. Messi bıraktı. Gedson. Gedson'dan Eto'ya. Eto. Osimhen. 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 Bu. İlgonka. Klasman rakip. Arap. Kastırmalar, zorlaşmalar, her şeye rağmen döndük hocam. Şimdi geliyorum Victor Osimhen. İndim aşağı. Messi olmadı. Rodri. Sara bir şey yok. Şöyle hocam geldik. Oyna Osimhen. İndir kardeşim. Hocam Gedson. Şöyle Sara'ya. Sara kaldırdı hocam Eto'ya doğru. Eto bıraktı. Ah be. Çok güzel bırakmıştım he. Vallahi çok güzel bırakmıştım.
Şimdi hocam Rodri, Messi. Messi'den hocam Sara'ya. Sara'dan Gedson'a. Gedson, Osimhen'e. Osimhen in, indirdi. Eto vuramadı. Haydi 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 bir daha bir daha. Son saniye golü yeme. Yeme yeme yeme. Hocam şaşlar böyle oyna Messi. Messi yapma. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok bu. Bu sıralama. Çok zor bir maç. Hakkını verdik ha.
Ben ayakta alkışlarım.
Vallahi.
<laughs>
Gedson olmasaydı maç çevrilmeyecekti adam.
<laughs>
<chuckles>
Takipçilerim kaybedim diye her şeyi yaptılar. Klasmanda oyna, araba karşı oyna dediler. <laughs> İnanılmaz bir seçici bir kadro vardı. Ama buna rağmen hakkını verdik. R K in the house dedik. Comeback'imizi yaptık. Siz de tatmin olduysanız, beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse ilk on K'daki araba Gedson'la, Sara'yla, Osi'yle, Ferdi'yle yenmem mutlu ettiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Challenge'ınız varsa bu videonun altına yorumlara yazın. Sizleri çok dedim zaten, seviyorum la. Hadi hoşçakalın.